Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Başak Burcu'na geldik. Bakalım Başak Burcu için hangi kartlarımız gelecek? Bu hafta onlara hangi kartlar çıkacak? Evet, çekelim bakalım Başak Burcu arkadaşlarımızın da kartlarını. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Bir tane de buradan çekelim. Evet. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız, Tılsım Kralı var, Tılsım Üçlüsü var, Kılıç Ası var ve Kılıç e, Yedilisi var. Şimdi e, Tılsım Kralı sizin e, özellikle e, maddi anlamda, hani e, parasal anlamda, yani e, bazı e, bu konuda destek alacak. Yani hemen arkasından bakın Tılsım Üçlüsü gelmiş. E, iş hayatınızla ilgili veya çalışma hayatınızla ilgili farkın, yani bazı farkındalıklar, sonlanmalar yaşayabilirsiniz bu hafta. Sanki böyle bir e, yeni bazı sonlanmalar, bazı bitişler, yeni başlangıçlar olacak görünüyor. Yani iş hayatınızda dediğim gibi ve çalışma konularında farkındalık ve sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Sorumlunuz olan, sorumlu olduğunuz işlerle ilgili, sorumluluğunuzda olan işlerle ilgili de sonlanmalar veya bitişler olabilir. Yani böyle bu e, iş konusu hakkında sanki bir e, değişiklik, bir, e, bir yani bir istifa etmişsinizdir, yeni bir yere geçişiniz söz konusudur. Böyle bir durum olabilir veya işinizden ayrılabilirsiniz. Yani sanki böyle bir durum söz konusu ama bu konu hakkında karşınıza güzel e, kılıç ası mücadele edeceğiniz ve karşınıza güzel e, bu sıkıntılı veya bu işinizle ilgili, bu durumla ilgili karşınıza güzel bir fırsatın çıkacağını gösteriyor. E, belki hukuksal anlamda hani e, bir hukuksal anlamda bir işleriniz vardı. Bunlarla ilgili e, durumlarda, mevzularda hızlı gelişmeler veya e, bunlarla ilgili sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. E, Kılıç ası ve e, arkasından yani, yani burada biraz çevrenizdeki kişilere güvenmemeniz gerekiyor. Sanki etrafınızdaki kişiler sizi biraz kandırmak istiyor veya o, o, olan durumları size daha farklı göstermeye çalışan kişiler var. Ee, evet, Kılıç Kralı yine.
Evet, çok güzel. Ee, şimdi dediğim gibi burada karşınıza çıkan bazı konular var. Bu konularla ilgili etrafınızdaki kişiler size farklı yön, farklı e, şeyler söylüyorlar. Yani on, olduğundan çok farklı şeyler söyleniyor ve bunlar gizli kapaklı yapılan şeyler ve siz bunun farkına varacaksınız. Hatta e, birinin desteğiyle bunu, birinin yardımıyla bu durumları e, çözümleyeceksiniz diyebiliriz. Yani zihinsel olarak biraz e, krizli konuları çözmek durumunda kalabilirsiniz. Bu sizin e, işinizle ilgili olabilir veya işte e, kendi işiniz olabilir. Bununla ilgili durumlarda karşılaştığınız bu krizleri durumları e, birileri belki size diyecek, sizinle konuşacak, biraz hani gözünüzü açmanızı sağlayacak, e, görmediğiniz bazı konuları e, size söyleyecek ve siz bu konu hakkında e, bu gizli kapaklı olan sorunları çözümüne ulaştıracaksınız. Bu olaylar aslında sizin geleceğinizle ilgili konularda da sizi daha fazla hareketlendirecek, daha uğraştıracak, e, endişeye kapılacaksınız ama merak etmeyin, mahkeme var ve arkasından da kupa ikilisi var. Mahkeme kartı artık sizin dediğim gibi bu yeniden bir doğuş, yeniden bir yenilenme, e, bulunduğunuz ortamdaki kişilerin e, sizi e, bu durumunu öğrendikten sonra zaten hani böyle e, daha çabuk hani mücadeleye hazırsınız. Yap, yapılan sıkıntılar sıkıntılardan veya e, endişelendiğiniz bu durumdan çabuk toparlayacaksınız. Kendinizi çok çabuk e, yoluna koyacaksınız, düzel, düzenleneceksiniz. E, ve aynı şekilde eğer ki hani bir sağlığınızla ilgili bir probleminiz varsa sizin veya çevrenizdeki kişilerin bununla ilgili de çok güzel olumlu gelişmeler, e, iyileşmeler söz konusu. Yani e, bu hafta biraz böyle hani çalkantılı konularla uğraşarak ama sonunda da kupa ikisi var ve sonunda da bir tebrik var, bir kutlama var. Yani ikili ilişkilerinizde özellikle güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ee, bir birlikteliği olan e, Başak Burcu için e, bir bir adım daha yükseğe çıkabilirler. İşte işi ciddiyete artık taşıyabilirler. Bir nişan, bir düğün, ailelerin tanışması, işte veya yeni bir birliktelikle ilgili kişiyle aranızdaki iletişimin daha güçlü olmasını sağlayan bazı durumlar söz konusu olabilir. Güzel bir kutlama da var. Bu sizin e, her yani diğer konularda da, ailevi konularda da belki mutlulukla e, mutlu olacağınız, bir kutlama yapacağınız, olumlu gelişmelerin e, sevineceğiniz bir durum olabilir. Aile ve e, yakın çevreyle ilgili ani sürpriz ve olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz. E, ailenizle ilgili olabilir, işte yakınınızdaki kişilerle olabilir. Bunlarla ilgili ani sürpriz olumlu gelişmeler olabilir. Yine keza eğer bir eğitiminiz varsa, yani siz bir eğitimle ilgiliyseniz eğitimle ilgili de karşınıza çok güzel bir fırsatın çıkacağını söyleyebiliriz. Güzel bir e, fırsatlar çıkacak sanki karşınıza. Ama sağlığınıza da dikkat edin. Ama güzel yani eğer ki hani bir sağlıkla ilgili bir problemi olan kişilerde gayet güzel bir e, iyileşme var. E, olumlu gelişmeler var.
Ee, ama dediğim gibi çevrenizdeki kişilere lütfen dikkat edin. Ee, onların hani her sözüne böyle e, inanmayın. Ama burada zaten sizin arkanızda olan çok kuvvetli bir kişi var. Bakın Kılıç Kralı sizi gözeten, kollayan, koruyan, e, sizin her zaman iyiliğinizi isteyen, sizin için e, tüm gücünü kullanabilecek bir kişi var arkanızda. Bu e, çevrenizden, arkadaşlarınızdan, ailenizden, iş yerinizden büyük bir kişi, yani e, yaş olarak büyük bir kişi ve bu kişi erkek bir kişi ve bu e, sizi her şekilde kollayıp gözeten, sizi koruyan, e, size her zaman destek olan, her şekilde her durumda arkanızda olan bir kişi. Aynı şekilde Tılsım Kralı da var. Tılsım Kralı da yine aynı şekilde sizin arkanızda olan, sizi destekleyen, iş konusu hakkında özellikle iş yerinizden bir kişi olabilir. Ee, Kılıç Kralı işte aileden bir kişi olabilir. Bu kişiler sizi kollayıp gözeten kişiler. Yani parasal anlamda da destek olacak, işte maneviyat anlamında da size destek olacak kişiler var. Bunların her şekilde desteğini hissedeceksiniz. Sizin arkanızda olduğunu, sizin arkanızda olduğunu hissedeceksiniz. Desteklerini her zaman sizde bulunduracaklar. Ee, hafta boyunca dediğim gibi e, dikkat etmeniz gereken konular var ama destek var ve aynı zamanda da güzel, mutlu haberler alacaksınız. Olumlu, e, güzel gelişmeler var. Ani sürpriz gelişmeler de var. Güzel bir hafta inşallah Başak Burcu içinde. Evet. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarımızın da e, kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.